Selamun aleyküm değerli takipçilerim. Gözüküyor mu ki? Oturdum da şap diye. Şu masayı da şuraya koyayım canlar. Şöyle size bu lafsız, sözsüz bir video çekelim. Selamun aleyküm. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Sağlığınız, saatiniz yerindedir. Bizleri de soracak olursanız değerli takipçilerim, bugün şöyle bazamın, bazamı açtım. E, çeyizleri. Biraz sonra da şey hazırlayacağım. Yıkayacağım önce arkadaşlar. Tertemiz bir yıkayayım. Ondan sonra da doğum çantamı hazırlayacağım. Gitmeden hazırlayayım. Şurada hazırcağız dursun. Onu da hazırlarken sizlere çekerim. Bugün şöyle Medine'ye yengesi olaraktan çeyiz hazırlıyorum arkadaşlar. Şöyle görmüş olduğunuz gibi görünüyor mu bilmiyorum. İki tane havlu kenarıyla beraber jiletinle. Şöyle görmüş olduğunuz gibi canlar. Bu bana, bunu ben çocuklarıma yaptırdım. Bayağı on tane yaptırdım arkadaşlar. Bir de gereksizin birine hazırladıydım böyle çente. Yani borcam. Borcam değil, pardon. Neydi bunun adı ya? Neyse adını sonra getirince söylerim arkadaşlar. Şöyle iki adet havlu. Şöyle el emeği, göz nuru. Vallahi düğmelerine hem dikili değil ama arkadaşlar düğmelerinde görümcem yapsın. Şöyle kendim örmüştüm. Yelek. Yine şöyle kendi örgüm. El örgüsü, göz nuru. El emeği, göz nuru. Yelek. Ondan sonra yine şöyle bir adet daha yeni doğan bebekler için arkadaşlar birkaç aylık olduktan sonra giymesi için yelek. Yine şöyle bir adet el emeğim, göz nurum, yelek. Bunların düğmesi bir de sadece düğmeleri yok arkadaşlar. Ben çıt çıt yapacağım için bekletmedeydim. Yani şey etmedim, yapmadım. Bir de şöyle arkadaşlar, bu da kendi eme kendi emeğim. Şöyle bir tane ceket. Şöyle görmüş olduğunuz gibi. Doğuma gitmeden hazırlayayım da arkadaşlar. Ne olur ne olmaz. Birebilirim, biremem. İçimde kalır. Şöyle bir tane lif. Yine şöyle bir adet lif. Ha, bir diğer yelek varmış daha bak. Bu da tığla örmeli canlar. Şöyle görmüş olduğunuz gibi. Bunların sadece Şeysi yok, düğmesi yok. İsterse çıt çıtlı yaptırsın, isterse kendi nasıl biliyorsa öyle yapsın. Ondan sonracığıma yine şöyle bir adet lif arkadaşlar. Yine şöyle görmüş olduğunuz gibi H B gibi bir adet diğer lif. Şöyle görmüş olduğunuz gibi neymiş? Lif. Şöyle banyoda kullanabilir kese. Şöyle görmüş olduğunuz gibi canlar. Yine böyle bir adet lif. Bunu da kendim örmüştüm arkadaşlar. Şöyle görmüş olduğunuz gibi. Yani içine kirbidini, çakmağını, sağını solunu koyabilmesi için bir diğer lif. Ondan sonra şöyle iki adet patik. Patiğim çok değil arkadaşlar. O yüzden patiğini iki tane koydum. Bir tane şöyle görmüş olduğunuz gibi bebek şapkası. Şöyle bir yaşına nem girdiğinde ya da yedi sekiz aylık olduğunda takınabilecek bir şapka. Hepsi el emeği, göz nuru. Bir de şunlar vardı arkadaşlar. İsterse yani bunlar kullanılabilir. Havluya geçittirebilir. Şöyle. İster geçittirsin. Yani bilmiyorum, kendine kalmış bir şey. Yine şöyle bir tane diye. Şöyle görmüş olduğunuz gibi canlar. İki. Şu da aslında iyi arkadaşlar. İnne değmiş. İnnesini alayım şöyle. Ayağımıza neyin batmasın. Neredeyse Ramazan kızar. Yanlışlığına her şey onda çıkıyor ya. Tesadüf. Şöyle canlarım bir tane bir havlu. Bunlara havlu geçittirebilir. Yani Medine'nin de düğününe kalmadı biliyorsunuz. onuncu ayın on beşi yirmisi arası. Hani ben yarın doğuma gittikten sonra bunları kim hazırlayıp da götürecek, bilecek. Şöyle canlar görmüş olduğunuz gibi. Şöyle bir adını bir türlü getiremedim. Çeyiz hazırladım canlar. Bir de ay şöyle kendim örmüştüm. Kendi el emeğim, göz nurum değerli takipçilerim. Astarını neyim yaptırttırdım. Her şeysi hazır. Doğrayacağım, saracağım.
Şöyle bir tane de bebek battaniyesi. Bundan Afra'ya ördüm. Büşra İlkim'e ördüm. Ondan sonra kim bir diğer bir diğer birine ördüydüm arkadaşlar bundan. Bundan bayağı ördüydüm. Şöyle bir tane de bebek battaniyesi. Oğlan kız şimdi fark etmiyor. Oğlan olur belki. Belki sor, kız olur. Kız olursa oğluna, oğlan çocuğu olduğunda oğlan çocuğuna sarar. Belki ilki oğlan olur, bunu kullanır. Bir de böyle bebek battaniyesi değerli takipçilerim. Bunu şöyle güzelce katlayıp ondan sonra cığıma bor şeye koyuyorum. Adını getiremedim ya bunun. Allah Allah. Hı. Bunu da şöyle koyayım canlar. Hı. Şöyle hazırlayayım. Hiç bozmadan giderken böylece götürsün gitsin. Şöyle görmüş olduğunuz gibi değerli takipçilerim. Yengesi olaraktan benim üzerimde onun üzerinde olsun, üzerimizde olsun birbirimizin emeği çok. Bu da benden olsun. Sadece üç tane çekilecek bir havlu var arkadaşlar. Onu da annesi bilsin, bir tuhafiye var bizim burada. Nur Butik diye. Havlusunu nem yapıyor. Ondan sonra jiletini neyor. Eline veriyor. Ben Şahin'le Duran'a yaptırdıydım arkadaşlar. Beş tane birine, beş tane de birine yaptırdıydım. Bu havlulardan on tane. Şimdi eksildi yani üç tane neyim eksildi tekrardan. Hani o zamana kadar diyeceksiniz Hacer daha iyi iyi modelleri çıkar. Onu şey etti. Esnaftan da öyle arkadaşlar. Daha yeni yeni çok model çıkar. O modellerden yaptırırım. Şimdilik yaptırmayı düşünmüyorum. Şimdi sadece hazırlayabileceğim arkadaşlar. Doğumdan sonra Şahin'in asker kınası var. Onu hazırlayacağım. Bir de bugün şu doğum çantasını neyim hazırlayayım arkadaşlar. Hazırda dursun. Benim hastanede giyineceğim olsun. Bebek için iki, iki çeşit kıyafetiydi, beziydi, sağıydı, soluydu. Bugün şöyle onlarla ilgileneyim dedim. Sabahleyin kalktık, bir kahvaltı yaptık. Ramazan gibi işe gitti. Aman iş, işe bakmaya gittiler. Daha gelmediler onlar da. Bayağı oldu gideli.
Ondan sonra evi barkı topladım. Sağa solu düzenledim. Evimiz temizdi. Süpürülecek değildi arkadaşlar. Zaten evde kim var da kim batıracak? Ha, iki güne bir, üç güne bir temizlik yapıyorum. Tam olaraktan. Ha, doğuma gitmeden önce tam bir tesettürlü temizlik bekliyor. Hani doktora gideceğim salı günü. Doktor da salı günü gün verirse, yani bir hafta içinde mi verir, üç gün içinde mi verir bilmiyorum. Yani sobalarımız nem kurulacak zamanda halılarımızı nem de diyorum. Yıkamacıya öyle vereyim. Hani dünyanın sonu değil de doğuma girip çıkmak. Kurban olduğum Rabbim sağ selamet kucağımıza almayı nasip etsin inşallah evimize gelmeyi. O zaman da halılarımı neyim veririm. Bunu da bakayım arkadaşlar. Duran babasıyla şeye gitti. İşe bakmaya gitti. Gelsin. Öyle götüreyim gideyim. Hani bayağıdır aklımdaydı. Bayağı Medine nişanlanalı aklımdaydı ama bir türlü hazırlayamadım. Hani bazanın altındaydı. Böyle ağır bir yerde de değildi. Ancak hani geç olsun da güç olmasın diller de gerçekten de öyle değil takipçilerim. Bunu götüreyim vereyim. Bir de görümcemin yanına uğrayayım bakayım ne örüyor. Bayağıdır gitmiyorum arkadaşlar. Hani o bu yanına geliyor da ben gidemiyorum. Benim motorum da bozuldu serviste. Arkası olduğu gibi kırıldı. Artık ne zaman çıkar ondan da hiçbir bilgim yok. on gün sürer demişmiş. Pazartesi günü koyduyduk. Bu on yedi gün oldu. Bu on cumartesi mi pazar mı onu da bilmiyorum gerçi de. Bu on yedi gün oldu pazarısa. Yani pazartesiye neyim anca çıkar motor. Salıya pazartesiye. O da gerçekten elimmiş, ayağımış, her şeymiş arkadaşlar. Hani bir bakkala gidecek olsam yürüyemiyorum. Gerçekten yani sancılarım arttı, ağrılarım arttı. Hani gözüm yemiyor gitmeye. Yine motorla neyim gidiyordum, geliyordum. Motorda görenler de dalga geçiyordu arkadaşlar. Mesela tanıdıklarım, komşularım, eş, dost diyen hesabı bir gün motorun üstünde doğuracağım diye. Herhalde öyle olacak diye ben de gülüyordum. İşte nasip. Bakalım salı günü gidelim. Salı günü her şey ortaya çıkacak. Gün mü verir? Tekrardan iki hafta sonra mı bir hafta sonra mı geldi de o kadar dayanacak takatım da kalmadı inanın arkadaşlar. Yani ağrılarım fazlalaştı. Yatamıyorum, kalkamıyorum diyen hesabı. Bu da Medine'mize hayırlı uğurlu olsun canlar. Gerçekten her zaman aklımdaydı. Hani şöyle nişan olalı bayağı oldu. Ha bugünü daha yarınıydı. Hiç aklımdan çıkmadı ama elim değmedi.
Ha, asker yoklamasına gelenler oldu, gidenler oldu. Ondan sonra Şahin askere gitti. O zaman bir eğlencemiz oldu, bir savuşturmamız oldu diyen hesabı nasip olmadı. Yani çocuğuyla ilgileneyim diye, zamanımı çocuğuma ayırayım diye vaktim olmadı biraz da. Hani giden nadir istediği yemekler olsun, pastalar olsun, börekler olsun. Onlarla uğraştım. Yani videoda çekmedim çocuğuma zaman ayırayım diye. Yani iyi oldu, güzel oldu. Rabbim gidip de gelmeye, gelip de görmeye nasip etsin inşallah. Bugün tam bir ay oldu değerli takipçilerim Şahin gideli. Geriye kaldı beş ay. Kurban olduğum Rabbim bütün askerlerimizi analarına kavuşturmayı nasip etsin inşallah. Korusun, kollasın. Uzmanlarımızı, polislerimizi, askerlerimizi diyen hesabı canlar. Gerçekten hani insanın aklından hiçbir zaman çıkmıyor. Ama ilk gittiği günkü gibi de kalmıyor insanın da yani böyle acısı olsun, ağıtı olsun, ağlaması olsun. Evet, insanın zoruna gidiyor ama alışılıyor. Bir süre sonra alışılıyor. Hani ağlamayacağım diye kendime söz veriyorum. Çocuğumla konuşurken ben böyle hiç duygusala bağlamıyorum. Üzülmüyorum, ağlamıyorum. Hani sizler de sürekli diyorsunuz. Gurur verici. Gerçekten gurur duyuyorum benim çocuğum askere gitti diye. Hani gidemeyenler de var. Gerçekten öyle arkadaşlar. Allah'ım korusun kollasın inşallah kurban olduğum Rabbim. Şimdiki gittiği yerde rahat. Rahat bir askerliği geçiyor. Yani serin. Ben ilk gittiği yere gittim arkadaşlar işte yemin törenine de. Orada çocuğum bayağı bir yani böyle zorlan, zorlanmadı da yanlarında işte hastalayanlar olunca, yıkılanlar olunca, hastanelikler olan olunca hani tabi burada beni etkiledi demesem yukarıda Allah var tabi beni etkiledi. Yani ben ölüyorum zannediyordum ilk gittiğinde. İnşallah kurban olduğum Rabbim oradalara da sabır versin, güç kuvvet versin inşallah. Allah'ım analarına kavuşturmayı nasip etsin. Hatay İskenderun gerçekten çok sıcak arkadaşlar. Hem sıcak hem de böyle nemli, bunaltıcı havası var. Orada yirmi bir gün durdu ama yirmi bir günde çocuk çoktu. Zayıfladı. Vücudundan yaralar çıktı. Böyle alerji oldu. Giyindiği kıyafetten dolayı sıcaktan, nem hepsi bir arada oldu. Yani çocuk bayağı çoktu. Ama bu gittiği yerde de çok şükür rahat. Yani iyi. Her gün konuşuyor, her gün arıyor. Sabah bir arar, akşam bir arar. Müsait oldukça mesajlaşırız, konuşuruz. Yani sesini duymayayım yine öyleyim arkadaşlar. Gerçekten. Acaba bir şey mi oldu? Niye aramadı ki? Niye arayamıyor ki?
İşte bu hafta çarşı iznine çıkamadı. Atış yapamadıklarından dolayı. Ondan sonra herhalde bu hafta yaparlarsa pazar ya da hafta içi ya da hafta sonu dışarı izni olacak. Yani dışarı izni olması da askerlerimiz için gerçekten iyi, bir kafa dağıtır, bir gezer, bir başka yani yerlerle tanışır, yer içer diğer hesabı. Ha, ondan daha çok istiyorum arkadaşlar, çarşı izni olsun. Böyle hani hep askerlerin rahat olması gerçekten güzel bir duygu. Ha, kimisi rahat, kimisi değil. Hatay'dan da tek yanına üç kişi düşmüş. Şahin'le beraber üç kişiler. Aman canları sağ olsun, yapar da gelir de, gelir de geçer de. Hani her zaman dediniz arkadaşlar, Allah razı olsun, serinlik verdiniz, rahatlattınız. Hani bir senin çocuğun mu gidiyor dediniz, gerçekten öyle. Bir benim çocuğum da asker değil. Hani o gün yemin törenine gittiğim gün şöyle baktım. Gerçekten böyle hani ya hep çocuk. Hani yaşları büyük olabilir ama bedenleri gerçekten çocuk. Ağlayanlar aran, üzülenimi aran, anasını bulamayıp da göremeyenim aran. Gerçekten çok güzel bir duygu. Duyguyu yaşattırdı bize oğlum. İnşallah sağ selamet bitirir gelir. Sağlıklı bir şekilde. Sıra geliyor Duran'a. Yine hani benim ilk gittiğimden arkadaşlar bu kadar çok zoruma ve ağlayışım oldu. Daha hala oluyor ama Duran'da herhalde bu kadar olmaz gibime düşünüyorum. Yine aynı olur. Hani ilk bir gördük, ikinciye alışırık diyor da olmuyor. Gerçekten. Onun yeri ayrı, onun yeri ayrı. Bu sefer de Duran'a kulağımızı dikeceğiz. Altı ayda olsa arkadaşlar, hani çocuğun yanından gittikten sonra inanın insanın içinde bir burukluk, kırgınlık, üzüntü, stres hepsi oluyor. Yani benim bu hamileliğim gerçekten bir de zor geçen bir hamilelik oldu. Hem onun ağrısıydı, sızısıydı dirkene, hem de Şahin'in gitmesi hani bayağı beni bir çökertti. Yaşlandırdı diyeceğim arkadaşlar. Hani diyorlar ya, ekran karşısında görüp de ben onları görmüyorum, sizler beni görüyorsunuz ama kaşıma ayrı, gözüme ayrı, her yerime ayrı başka türlü konuşuyorlar. Bir de ben sizleri görsem de ben de sizlere karşı bir böyle şeylik yapsam ne olur?
Ön yargılılık davransam ne olur? Çok merak ediyorum. Yani ben kaşlarım, evet sabahleyin bir yorum da aldım arkadaşlar. Kaşlarımla ilgili. Gerçekten ben kaşlarımı aldırsam, hani kocam bana kaşlarını niye aldırdın demez. Ben kendime bakım yapsam, boya çalsam, cılalasam, yağlasam, hani kocam bana niye bunu yaptın? İlk başlarda kızar ama sonra sonra alışır. Belki onun da hoşuna gider. Ama ben arkadaşlar ne makyaj yapması olsun, ne kaşlarımı aldırması olsun, ne böyle hani değişik değişik giyinmek, kuşanmak, gezmek, tozmak isteyen birisi değilim. Ben sabahın dediğim gibi eşimi, çocuğumu işe gönderirim. Yeri gelirse bir annemgile giderim. Yeri gelirse bir kayınvalidemgile inerim. Bir Nazlı halamgile giderim. Yani benim gidebileceğim gittiğim üç kapı var. Bir de yengemgile giderim. Görümcelerime de gidersem giderim, gitmezsem onlar bana gelir, ben onlara gider diyen hesabı. Öyle. Mesela Sultan görümcem ev yaptırdı. Ev hediyesini aldım. Hani ben gitmedim ama pazarda götürsün, götürsün diye eline verdim arkadaşlar. Çünkü ağırdı. Benim götürebileceğim bir şey değildi. Kendisi de malzeme almışmış. Onunla beraber evine götürsünler diye oradan aldım, verdim. E, yemek masası aldım verdim arkadaşlar, böyle uzun yer masası. Güle güle kullansın. Hani hediyesini aldım. Allah razı olsun. O da ben buraya koştuğumda bana aldı. Ben böyle paylaşmayı, almayı, vermeyi seven birisiyim. Kim ev yaptırırsa yaptırsın, kim düğün yaparsa yapsın. Yani hiçbir şeyden eksik koymam. Onlar da beni koymaz. Ama beni seven böyle sevsin, sevmeyen de kendisi bilir. Kendimi zorla kimseye sevdiremem. İstediği yorumu yapsınlar. Yani bu bulunamayacak diye bir şey değil değerli takipçilerim. Bunu da buradan belirteyim. Uğraşacağım, uğraşacağım birkaç kişi var. Hani devlet sizinle mi uğraşacak diyorsunuz ya. Devlet biziyle uğraşıyor. Allah razı olsun devletimizden, polisimizden, askerimizden, uzmanımızdan. Gerçekten. Yani şimdiye kadar ben kendimi çok fazla bu sanal alemde yormuşsun, yıpratmışsın. Ama hiç de değmez. Değmeyecek insanlar için kendimi üzdüm, yordum. Ama onlar benden uğraşsınlar, ben onlarla uğraşmayacağım. Onlarla uğraşacaklar Türk polisi. Onlar kendileri de çok çok yakın bir zamanda beniyle yüz yüze gelecekler. Savcı karşısında. Hiçbir şey demiyorum. Allah'ından bulsunlar. Hani Rabbim bildiği gibi yapsın öyle insanlara. Gerçekten Değmeyecek insanlar için kendimi çok yordum arkadaşlar. Benim şu an düşündüğüm tek derdim, sıkıntım, yani oğlumun bir an önce sağ selamet eve dönmesi. İkincisi de ben ameliyattan uyanıp uyanamayacağım. Kalkıp kalkamayacağım. Çoluğumun çocuğumun içine gelip gelemeyeceğim sıkıntısı var. Yani hiç kimse kimsenin derdini, sıkıntısını, tasasını bilemez. Ha, ekran karşısından siz beni görüyorsunuz ama ben sizi görmüyorum. Ondan sonra istediğiniz yorumu yapıyorsunuz kırıcı olaraktan, dokucu olaraktan. Ama Allah koruyor. Siz benim bedduamı alıyorsunuz. Bir hamile kadının canı yanıyorsa, beddua ediyorsa onu Allah'ım kurban olduğum Rabbim tutturur. Hani benimle uğraşmayın. Gidin kendinizle uğraşın, evinizle uğraşın, çoluğunuzla çocuğunuzla uğraşın. Benim de bedduamı almayın. Ben kimseyle uğraşmıyorum arkadaşlar. Kimseyle bir sıkıntım yok. Bir derdim yok. Evimdeyim, barkımdayım, çoluğumun çocuğumun içindeyim. İyi kötü kımıldıyorum, kalkıyorum temizliğimi yapıyorum. Evimi barkımı temizliyorum. Akşama işçilerimin, çoluğumun, çocuğumun yemeğini hazırlayabilip de ortaya koyuyorsam aşk olsun bana bu halimine. Ben otuz dokuz yaşındayım. on yedi seneden sonra hamile kaldım. Hani benim için bayağı bir ağır, zor dönemler geçirdim ben dokuz ay boyunca. Onu kimse bilmez. Eşim, çocuklarım ve ben bilirim. Ben gece hastaneye gittiğim günlerimde olur. Ondan sonra böyle ağrılı yatamadığım zamanlarım da olur. Onu kimse bilemez. Sadece benim bedduamı almayın. Allah katında. Kimse de canımı yakmasın, canını yakacak dualarda ittirmesin. Neyse canlar. Bunu görümcemin oraya Duran gel gelsin, babası gel, babasına Duran gelsin. İkindinin serinliğinde vereyim geleyim. İkindine de kalmadı. Saat dört buçuk. İlerleyen zamanlarda görüşürük. Yarınki videomda buluşuruz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. <coughs> Büyüklerimizin ellerinden, küçüklerimizin gözlerinden öperiz. Herkese hayırlı akşamlar. Kendinize, sağlığınıza dikkat edin. Allah'a emanet olun. İnşallah yarın görüşürüz canlar. Yarın da şu bebek çantamı hazırlayayım. Kıyafetleri olsun. Böyle yıkayayım tertemiz öncelikle. Her şeysini aldım zaten hazır, çantasıydı, hastane çıkışıydı. Her şeysi var. Battaniyesiydi. Onları hazırlayayım değerli takipçilerim. Bir gelen bir giden olmazsa.
Ondan sonra da salı günü hastane randevum var. Saat iki on beş geçe. Bir gideyim, hangi gün verecek, ne diyecek, ne yapacak. Zaten an anıyla sizinle paylaşıyorum da paylaşırım da. İnşallah hayırlısıyla şu doğumum da gerçekleşir. Sizlerle tekrardan buluşuruz. Neyse canlar, görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.